Koşuyolu Hekimleri Anlatıyor'dan herkese merhabalar. Bu hafta hastanemiz hekimlerinden kardiyoloji uzmanımız Mehmet Aytürk ile ani kalp ölümünü konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz seksen dört Konya doğumluyum. Daha sonrasında ilk orta öğretimimi Konya'da tamamladıktan sonra liseyi Aksaray Fen Lisesi'nde okudum. Ardından iki bin iki iki bin sekiz yıllarında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Kardiyoloji uzmanlığımı yine Ankara'da Dışkapı Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nden aldım. Sonrasında iki bin on üç yılından beri yaklaşık on yıldır Koşuyolu Hastanesi'nde hastalarımıza hizmet vermekteyiz.
Ani kardiyak ölüm konuşuyor olacağız.
Evet.
Peki ka- ani kardiyak ölüm nedir?
Ani kardiyak ölüm aslında son zamanlarda basında da çok sıkça rastladığımız bir durum.
Evet.
Aslında ani kardiyak ölüm şu şekilde tarif ediliyor. Hastanın şikayetleri ya da semptomları başladıktan bir saat içerisinde gelişen kardiyak ölüm olayına biz ani ölüm diyoruz.
Evet.
Daha öncesinde herhangi bir belirtisi olmayan, şikayetleri başladıktan sonra çeşitli semptomlarla ilerleyip ölümle sonuçlanınca ani kardiyak ölüm, müdahale ile hasta geriye döndürülebilirse ona da ani kardiyak arrest ismini veriyoruz.
Mehmet Hocam, kimler risk altındadır peki?
Aslında bu durum, e, yaşa bağımlı olarak değişmekle beraber özellikle otuz beş yaş altında sporcularda gördüğümüz ani kardiyak ölümde en sık altta yatan neden yapısal kalp hastalıklarıdır.
Evet.
Daha üst yaşlarda en sık neden koroner arter hastalığıdır. Yani kalp krizidir en sık sebep.
Evet. Belirtileri var mıdır peki ani kardiyak ölümle?
Aslında belirtilerden ziyade bu hastalarda bizim daha önceki risk faktörleri analizleri yapmamız iyi olur. Mesela bir hasta daha önceden bir kalp krizi geçirdiyse, bu kalp krizi sonrasında kalbinde bir hasar kaldıysa bu hastalarda ani aritmi dediğimiz ritim bozukluklarıyla ani ölüm gerçekleşebilir.
Evet.
Bir hastanın ailesinde genetik bir bozukluk varsa ve bu ailede yine ani ölüm olayları varsa bu hasta grubu yine risk altındadır.
Evet.
Tabii koroner arter hastalığı dediğimiz zaman bunu besleyen bazı durumlar var. Şeker hastalığı gibi, sigara gibi, hiperlipidemi gibi yani kolesterol yüksekliği gibi durumlar. Bu durumlar beraberinde koroner arter hastalığını, koroner arter hastalığı da kalp krizini tetikleyerek ani ölüme sebep olabilir.
Evet. Bu gibi durumda, durumlarda neler yapmalıyız?
Aslında burada en önemli şey hastanın kontrole gitmesi, kendi risk faktörlerini iyi bir şekilde, e, düşürmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Eğer bir hasta daha önceden bir kalp krizi geçirdiyse, bypass veya stent takıldıysa bu hasta düzenli kontrollere gitmesi gerekiyor. Yine hastanın şeker hastalığı gibi, tansiyon gibi, kolesterol yüksekliği gibi risk faktörleri varsa bunları çok iyi kontrol altında tutması gerekiyor.
Ailede genetik bir yapısal kalp hastalığı varsa özellikle birinci derece akrabaları mutlaka bir kontrole gitmeli. Ekokardiyografi dediğimiz görüntüleme yöntemiyle benzer bir durum var mı? Onu saptayıp gerekli önlemleri alması gerekiyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? Risk faktörlerinin azaltılması ani kardiyak ölümü önlemede önlem olarak almamız gerekiyor.
Hmm. En sık sebep koroner arter hastalığı ve kalp krizi olduğunu düşünürsek, onu engelleyebilirsek bu riski düşürüyoruz.
Evet.
Yine ailede genetik bir yatkınlık varsa bununla ilgili kontrollerini yaptırıp, özellikle birinci derece akrabalar için söylüyorum, öyle bir durum saptanırsa yine gerekli önlemler alınarak bu riski tabii ki düşürebiliriz.
Evet. Mehmet Hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Peki sizden son bir cümle istiyorum izleyicilerimiz için. Ne söylemek istersiniz?
Ben ani kardiyak ölümde toplumsal bilincin de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Özellikle sokakta böyle bir durumla karşılaştığımızda temel ilk yardım eğitiminin mutlaka her vatandaşın e, mümkün mertebe eğer böyle bir imkanı varsa edinmesi çok önemli.
Evet. Evet.
Çünkü ani kardiyak ölümle karşılaşmış bir hastada eğer nabız yoksa başlanan kalp masajı, doğru bir kalp masajı hastanın hayata tutunmasında en önemli basamaklardan biri. Yine gündeme çok geldiği için söylüyorum, otomatik defibrilatörler toplu yaşanan yerlerde, havaalanı gibi birçok yerde aslında olabilecek bir cihaz.
Evet.
Bu cihazın kullanımı zaten otomatik olarak e, yüklenmiş durumda cihaza. Eğer bu cihazla da hastaya müdahale edebilirsek ve bu yaygınlaşabilirse ani kardiyak ölümü tabii ki azaltabiliriz. O anlamda ben e, izleyicilerimize en çok temel ilk yardım eğitimini almalarını öneriyorum. Ve eğer risk faktörleri ve genetik yatkınlığı varsa da kontrollere gitmelerini tavsiye ediyorum.